Bize perdedir, engeldir. Diyor ki sadaka cehennemin ateşinden sizi korur. Ve en ve innema yestazillul mümin yevmel kıyame fi zilli sadakatihi. Kıyamet günü dünyada nasıl ki parayı veriyorsun, ev alıyorsun, sıcaktan, soğuktan, güneşten, efendim kardan, kıyametten kendini koruyorsun. Kıyamet günü de aynı şekilde sadakalar bizi mahşerde koruyacak. Eğer bir insan sadaka vermediyse kullun nâsi yevmel kıyamet tahta zilli sadakatihim. İnsanlar kıyamet günü sadakalarının gölgesindedir. Onun için bu mesele önemli. Ben hep üzerine duruyorum. Yani sadece hacı olmakla, hoca olmakla ben hocayım diye kurtaramayacağız. Onun için biz ilmi çalışmalar yaparken aşevi çalışmamız da var. Yani şimdi bile fırsat buldukça yine efendim çok mağdur olanlara kumanya destekleri vesaire yapmaya çalışıyoruz ve yapacağız. Neden? Bizi kurtaracak olan fakirin, yetimin, muhtacın, darda zorda olanın merhamet bizi kazandıracak. Merhamet. Bundan dolayıdır ki Rabbimiz Celle Celaluhu fakirin, yetimin, muhtacın yanında durmaya muvaffak eylesin. Mesela Sultan Ümmet Derneği var. Efendim Allah razı olsun. Bizim bünyemizde arkadaşlarımız efendim onu kurdular e, ve bütünüyle onu takip ediyorlar e, ve orada güzel çalışmalar yapıyorlar. Efendim yaptıklarını bize anlatıyorlar. Biz de gururlanıyoruz. Ve bu işi büyütelim, ümmete yar olalım. Evlenemeyeni evlendiriyoruz. iki yüz kırk taneden fazla efendim hoca efendilere yuvalar kurduk. Cümle alem şahittir buna. Beyaz eşyasını, mobilyasını aldık. Alacağız. Almaya devam edeceğiz. Yani biz ümmete nasıl yardımcı olabiliriz? Bundan dolayıdır ki işte burada ne diyor? Sadakalar bizi ateşten koruyacak. Ve innehu la yusibu müminun. Burada ve innema yestezül mümin yevmel kıyame fi zilli sadakati. Kıyamet günü sadakalarınızın gölgesinde gölgeleneceksiniz. Allah fakirin yetimin yanında durmaya muvaffak eylesin. İnnel abde le yetekellemu bil kelime. Ha, buraya dikkat diyerek söyleyeceğim. Dikkat. Bu günümüzde mesela açık oturumlar oluyor veya eğitimciler oluyor. İnsanlar burada